Cin Ali ile Berber Fil. Cin Ali, babası, kardeşi Suna bir gün akşam üzeri mahallede geziyorlardı. Hoparlörlü bir taksinin yanından geçerken yarından itibaren bir filin nasıl berberlik yapacağını göreceksiniz diye bağırıyordu. Hoparlörün söylediği bu söz hepsinin dikkatini çekti. Suna babasına ne olur babacığım bizi bu berber file götür diye rica etti. Diğer taraftan Cin Ali de babasına rica etti. Babası ikisinin de yanağından okşadı. Ben de merak ettim bir fil nasıl berberlik yapıyormuş. Bir gün bilet alırım. Annenizle ablanızı da alalım, beraberce gidelim diye Cin Ali ve Suna'ya söz verdi. Eve geldiler. Cin Ali ile Suna annelerine koştu. Anneciğim, bir taksiyle yarından itibaren bir filin nasıl berberlik yapacağını göreceksiniz diye bağırarak geçtiler. Anne, fil nasıl berberlik yapıyormuş? Biz de babamıza rica ettik. Babam bizi berber file bilet alıp götürecek. Hep beraber gideceğiz diye annelerini müjdelediler. Anneleriyle ablaları da berber fili merak ettiler. Aradan birkaç gün geçmişti. Bir akşam babası daireden gelirken berber fil için beş tane bilet almıştı. Kapıdan içeri girerken bakın size ne aldım diye biletleri sallaya sallaya gösterdi. Buna hepsi çok sevindi. Suna babasının elindeki biletleri görünce koşup babasına sarıldı. Cin Ali de koştu. O da babasına sarıldı. Ablasıyla annesi de sağ ol, çok yaşa diye sevinerek alkışladılar. Akşam yemeklerini yedikten sonra yürüye yürüye berber filin yerine gittiler. Burada kocaman çadır vardı. Bu kadar büyük çadırı hiç görmemişlerdi. Görünce şaşırdılar. Meğer sirk gelmiş. Taksiyle onun reklamını yapıyorlarmış. Çadırdan içeri girdiler. Orada bir meydanlık vardı. Yerlerini bulup oturdular. Yerleri de çok rahattı. Çadırdan içeri girdiler. Adamlar dolmuştu. Ortadaki meydana bir adam çıktı. Elinde bir şey tutarak gösterinin başlayacağını ve neler göstereceğini anlattı. Seyirciler sessizce ve heyecanla adamı dinliyorlardı. Önce altı tane köpek geldi. Üçü bir tarafa, üçü diğer tarafa, üçü de bir tarafa geçerek bunlarla top oynattılar. Köpekten sonra dört tane at geldi. Bir kadın kırbacını sallayarak onları dans ettirdi.
Atların arkasından kızlar ve erkekler geldiler ve çok dans ettiler. Ondan sonra palyaçolar geldi. Palyaçolardan sonra ayı geldi. Büyük bir topun üzerine çıktı, düşmeden topla dolaştı. Ayı selamı vere vere ortadan ayrıldı. Arkasından aslanlar geldi. Aslanlar vardı. Bir adam elindeki kırbacı şaklata şaklata üç tane aslanı ateş yanan yuvarlak çemberin içinden atlattı. Aslandan sonra ip gerdiler. Cambazlar ipin üzerinde yürüdüler. Daha sonra havada sallandılar. Salıncaktan salıncağa atladılar. Cin Ali'nin ablası, kardeşi Suna adamlar düşecek diye çok korktular. Sallanma gösterisi bitince bir sandalye, iki kova, bir fırça, bir de usta koydular. Elinde mikrofon olan bir adam seyircilerden tıraş olmak isteyen varsa buraya gelsin diye bir kişi çağırdı. Seyircilerden birisi çıktı. Onu sandalyeye oturtturdular. Önünde beyaz bir önlük taktılar. Sonra büyük bir fil getirdiler. Sonra filin hortumu ile yerden fırçayı aldılar. Kovanın içine soktu. Sonra adamın yüzüne püskürttü. Adamın yüzü sabunlandı. Fırçayı yere koydu. Bu sefer yerden hortumu ile usturayı aldı. Adamın yüzüne usturayı sürte sürte insan gibi tıraş yaptı. Tıraş olan adam bir yerim kesilecek diye çok korkuyordu. Fil adamı tıraş ettikten sonra yandan bulunan sabunlu su dolu kovayı alıp adamın yüzünden aşağı döktü. Adamın her tarafı bembeyaz oldu. Arkasından içinde temiz su dolu kovayı aldı. Tekrar adamın başını aşağı dökerek adamı temizledi. Sonra seyirciler bir ayağıyla hortumu havaya kaldırarak selam verip ayrıldı. Fil çok hoşlarına gitti. Bu masal da burada bitti.